İstanbul'a böyle baktığımızda son üç yıldır, hatta son üç buçuk yıldır neler görüyoruz? Sayın İmamoğlu'nun belediye başkanlığından memnun musun?
Yani şöyle söyleyeyim, e, üniversite dolayısıyla genellikle şehir dışındayım. Ama buraya geldiğim zaman e, tabii ki hani ulaşımın bir miktar pahalandığını görüyoruz. Ondan dolayı birazcık rahatsızım. Hani bir öğrenci olarak beni en çok etkileyen şey bu.
Gençlerle ilgili vaatlerinden haberdar mısın Sayın İmamoğlu'nun?
Yok, çok takip etmiyorum gündemi.
Mesela birçok spor salonu yapacağını vaat etti. Çocuklarla alakalı kreşler. Onun dışında İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde AK Parti'nin bir sübvanse kararı oldu öğrenci akbilleriyle alakalı. E, bu karara rağmen, ısrar kararı rağmen meclisin kesinlikle onay verdiği bir karar üzerinden hukuk, hukuk çiğneyerek öğrenci akbillerini eski fiyatına tekrar geri çekmiyor. E, bununla alakalı ne söylemek istersin? Ve genel bahsettiğim spor salonları üzerinden gençlerle ilgili genç kart, senin e, tiyatroda, kütüphanelerde, müzelerde ucuza, hatta belki çok daha fazla bir indirimle kullanacağın e, bir fırsatları şu an yerine getirmiyor oluşuyla alakalı.
Dediğim gibi ben gündemi çok takip etmiyorum. Hani tek bildiğim İmamoğlu seçim vaatleri arasında geldiği zaman öğrenci akbillerine indirim yapacak hakkında bir şey izlemiştim. Ama geldikten hemen sonra hatta zam geldi yani, hani indirim değil artışa gidildi. Ee, o dediğiniz şeyleri çok bilmiyorum hani mecliste olan şeyleri. Ama denilen şeylerin tabii yapılmaması hani hoş bir şey değil. Bir öğrenci olarak hani herkesin maddi durumu yerinde olmayabilir. Benim maddi durumum sıkıntılı değil. Ama bazı öğrenciler her şeye para veremiyorlar yani. Ulaşım da giderek artarsa sıkıntı olur yani.
Son sorum, tek kelimeli bir cevaplı bir soru. Sence bugün seçim olsa İmamoğlu kazanır mı?
Hayır.
Teşekkür ederim.